You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gençler sonunda özlenen serimizlerde, serilerimizden bir tanesi C S D yirmi bire e, başlıyorum. Club Soccer Director kardeşlerim. E, beni YouTube'da e, yani ilk böyle meşhur eden demeyelim de yani tanınmışlığımızla e, ilk oynadığım oyun buydu arkadaşlar. Brawl Stars'ı saymıyorum. Niye? Brawl Stars'tan sonra ben ara vermiştim. Daha sonra C S D ile tekrardan dönüş yaptım arkadaşlar. Ee, bayağı da bir oynamıyordum. Bayağı da bir yapmıyordum C S D kariyerini. Bu videoda size e, az buçuk biraz tüyolar vereceğim arkadaşlar. Çünkü ben telefonumu bağlayamıyorum şu an. Bağlayabiliyor olsam size çok güzel bir serimi gösterebilirim ama e, her zaman bu yemiyor tabii ki. E, kötü bir seriye başlayabiliyorsunuz C S D'de. C S D'de zorlamanız lazım. Bir sezondan sonra pes etmemeniz lazım. E, istifa etmeniz lazım. Tekrar başlamanız lazım vesaire vesaire, biraz şansın yaver gitmesi lazım ama velhasıl kelam e, gel gelelim. Bunların e, birkaç tane ipuçları var. Bunları yapmanız lazım. Bunları yaptıktan sonra C S D'de bir, birazcık da sabrettiğinizde başarıya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ki benim kariyerim öyle olmuştu. YouTube'daki kariyerim Star F C'de hiçbir zaman galibiyete ulaştırmadım. Ama bu seride hakikaten o telefonda ne yaptıysak burada da yapmayı düşünüyorum inşallah arkadaşlar. En başı özel kulüp introsu. Direkt başkanımız bizi e, toplantıya davet etti arkadaşlar. Şu an bize direkten görüşüyor. Bize diyor ki işte ben sana haftalık elli bin vereceğim. Bak bu elli bini iyi değerlendir. Bunlar aslında çok önemli. Ben e, Star F C kariyerinde YouTube'da çok bazılarını canlı yayında yaptım. Bazılarını hızlı hızlı yaptım. O zamanlar acemiydik. Hemen video atmam gerekiyordu vesaire. Hep böyle atlayarak yaptım. C S'de biraz yaşamadım. Yaşayarak oynarsanız eğer C S'de size biraz tat verecektir. Bundan emin olabilirsiniz. D L S izleyen ya da e, FIFA seven veya başka menajerlik oyunları seven arkadaşlar C S D yirmi bir güzel bir mobil menajerlik oyunudur. Bilginiz olsun. Kulağınıza da küpe olsun bu. Diyor ki yedi yüz yirmi dokuz bin lirada fon veriyoruz sana transferlerde ve kulüpleri e, tesislerini geliştirmek için. Burada kulüp geliştirmek çok önemli aslında. Başka oyuncuların dikkatini çekmeniz için. Herkese abi şu e, şimdi bunları bir geçeyim bir. Bir geçeyim. Orada bir şey reddettim dikkat ettiysen. Bu başkandan sonra gelen adam diyor ki ben sana özel temsilci olarak bana on bin ver. Ben sana sezonluk bir sezon boyunca özel temsilci olarak e, yanında bulunayım diyor. Önemli detay aslında. Onu alırsanız e, futbolcular birazcık da çok değil bak. Birazcık da etkilenebiliyor ve sizle anlaşma sağlayabiliyor. O, o bir cebe koyun ama ben hemen anlaşmıyorum onunla bir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu hemen almıyorum yani kendime. E, menajerimi istemiyorum. Menajersiz başlıyorum oyuna. Ve bana diyor ki bir tane e, yani paslı mı oynayacaksın? Direkt mi oynayacaksın, uzun oyun mu oynayacaksın, kontratak mı oynayacaksın? Bir tane e, pas stili, oyun stili seç kendine diyor arkadaşlar. Ben paslı olurum genelde bunu, bilginiz olsun. Çok pas yapan takımı seviyorum arkadaşlar ben. O yüzden paslı olurum. İstediğiniz herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Önemli detaylar bundan sonra başlıyor. Nasıl başlıyor?
Buraya kadar geldikten sonra sakın ileri falan demeyin. Bir geçmeyin bir. Niye? Hemen bir kadronuza gidin. Çünkü şu an ilk yapacağınız şey buraya bir tane menajer almak. Teknik direktör almak arkadaşlar. Teknik direktör neye göre alacaksınız? Bakın oyuncuların size bu kadar oyuncunuz var. Kaç tane var biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam on bir tanesi oyuncu veriyor. Ne yedeğiniz var, ne altyapı, hiçbir kimse yok yani. Ve bunlar ne oynuyor biliyor musun? Neyşan uzun oyun, uzun oyun, kontratak, uzun oyun, uzun oyun, uzun oyun, kontratak, direkt Türkiye, Almanya, uzun oyun. Bak tamamen benim şanssızlığıma şu an bana paslı gelmedi resmen. Yani kulüpteki oyuncuların çoğu uzun oyun oynuyor. Ben uzun oyuncuyu seçip devam edip buraya da teknik direktör olarak uzun oyuncu, uzun e, oyun yapan taktiği kullanan adam getirsem daha başarılı olacaktım. Ben ne yapıyorum? Hemen takımıma göre e, hoca getirmem lazım. Nasıl bir hoca getirmem lazım? Derinliğime bakacağım, kadro derinliğime. Bir tane bir forvetim var diyorum. Eyvallah. Bir tane e, Onyekuru gibi oynayan kanat forvetim var. Gördüğünüz gibi V F arkadaşlar. Bir tane eksiğim var. Buraya bir tane transfer yapmam lazım. E, bir tane, e, iki tane hatta ofansif orta saha oyuncum eksik. Bu takım bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu adamlar C M'yi de şuraya da çekebilirsiniz. Buraya da çekebilirsiniz. Bu adamları C M, C M'de oynatabilirsiniz. Buraya çok takılmayın. Yani orta saha oyuncularını değerlendirebiliyorsunuz. Fakat forvetteki oyuncularınız şu C F adamı buraya alsanız da gol atar. Buraya alsanız da gol atar. Sizin önemli olan çok aşırı şekilde transfer yapmamanız. Bütçeyi hayvan gibi yemememiz lazım. Beni biliyorsunuz, ben hayvan gibi bütçe yiyen bir adamdım. Ee, eğer ki biraz bütçeyi sıkarsınız, biraz böyle dayanırsanız arkadaşlar güzel şeyler yaparsınız. Ne yapacağız? Bir tane hoca getireceğiz. Ama e, detaya inmek istiyorsanız, bakmak istiyorsanız ne var ne yok, arayüz nedir, C S'de neler var neler yok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Burada personel kısmı. Buraya takım menajeri getiriyorsun, asistan menajer getiriyorsun, koç getiriyorsun, fizyoterapist getiriyorsun, akademi menajeri getiriyorsun, spor bilimcisi getiriyorsun, ondan sonra futbol gözlemcisi getiriyorsun, ticari menajer getiriyorsun, getiriyorsun, getiriyorsun. Hepsini sen getiriyorsun, hepsini sen ayarlıyorsun. Yani sen burada hoca değilsin. Kulübü yöneten sen değilsin, başkan da sen değilsin. Sen burada Abdurrahim Albayrak'sın. Yani şeyin o e, Emre Belözoğlu'sun, öyle söyleyeyim sana yani, anladın mı? Hani o, o aradaki olayı anladın. Buraya hocaları getiren, pardon, futbolcuları getiren, ara sıra hocaya taktikler veren. Çünkü taktiği hoca yapar, sen yapmayacaksın. Çok karışmayacaksın, taktiği ellemeyeceksin. Hocanın psikoloji bozuluyor hocanın. Hep bızıkladığın zaman, hocanın sevdiği oyuncuyu oynatmadığında, hocanın sevdiği oyuncuyu sattığın zaman hoca çıldırmaya başlıyor. Bilginiz olsun. Bunlar önemli detaylar benim için. Tesisler. Ya bu oyunun vazgeçilmezinden bir tanesi şu tesisler arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz gibi bu tesisleri yükseltmeniz lazım. Nasıl yükseltmeniz lazım? Şu tesisleri değil. Şuraya basmayın tüm paranızı da. Zaten paranız yetmez. iki nokta üç milyon istiyor. Şuraya gidiyorsunuz. Önce arkadaşlar antrenman sahasına basıyorsun kırk bin lirayı. Buraya antrenman sahasını yükselt diyorsun. yedi yüz yirmi dokuz bin lira param var daha. Ondan sonra fitness fitness basma. Bekle. Antrenman sahasından sonra akademiye basacaksın çünkü arkadaşlar, bilginiz olsun. Buradaki akademi yükseltmen için önce antrenman tesisini yükseltmen Yükseltmen lazım. Bilgin olsun. Param altı yüz seksen dokuz bin param kaldı. Çıkıyorum buradan arkadaşlar. Hemen gidiyorum, bir tane menajer alacağım kulübe. Menajeri sen alıyorsun. Kesinlikle sen getirtmen lazım. Kulübe bırakma bunu. Personel kiralıyorsun. Arkadaşlar menajerinizin tercih stilini mutlaka seçeceksiniz. Ben şimdi paslı. Menajer, orada takımın başında ben paslıyı seçtim ama takımda gördüğünüz çoğu uzun oyun oynuyordu arkadaşlar. Ben o yüzden uzun oyunu seçeceğim. Menajerin uzun oyun, yani uzun oyun stilini tercih etsin diyeceğim. Ondan birisi gelsin. dört iki üç bir. dört iki üç bir. Okey midir benim menajerim için? dört iki üç bir kadrom için okey midir? Bu hemen ona bakmam lazım. Bir saniye, kafadan gitti. Hemen şu an çıktı. dört bir iki dört bir dört bir dört bir miydi ya bu? dört bir iki iki bir miydi? Ne? Nerede yazıyordu bunun şeyi? Ulan dört üçmüş ya, burada yazıyor ya. Bu dört üç üç taktiği ben e, bu şekilde de getirtebilirim. Ben istersen buraya zaten transfer yapacağım. Bak V M'leri görüyor musun? Şuradaki V M'ler bak. Bunlar V M oynuyor. Orta sahanın içinde oynuyor. Şu V F değil. Şurada. Şurada kanat oynayan adamlar var arkadaşlar. Normal oyuncu bunlar. Ben o yüzden gidiyorum menajere. Gel bakayım hocam. Hocam gel bir. Bu arada devam edeceğiz ha bu şeyden sonra. Detaylı anlatıyorum. Detay bittikten sonra normal Star F C maceramız başlayacak ve sinire sinire yapacağım. Söz veriyorum bak. Söz. Personel kirala. Uzun oyun dedik. dört iki iki nerede hocam? Bak dört iki iki uzun oyun. Bu adamla iş yaparız. dört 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 iki. dört iki iki ne ya? dört dört gel. Şimdi arkadaşlar birincisi de başka bir detay da bu. Diyor ki bu hocanın menajeri diyor ki oyuncum iki yıllık üç bin dört yüz maaş ve otuz beş bin imza parası istiyor. Hocam onu bir geçeceksin diyorsun. Bak iki bin dokuz yüz önerilen kurul bana diyor ki iki bin dokuz yüz ver diyor. Fazla verme. Ben daha da düşüreceğim. iki bin beş yüz bakalım gelecek mi? Hatta, hatta biraz daha tabana ineceğim ve imza parasını bayağı düşüreceğim. İmza parası çok önemli arkadaşlar. Büyük ihtimal gelmeyecek. Kabul edemez. İmza ücretini bir tık daha çıkartıyorum. iki bin beş yüze. Gönder. Neredeyse anlaşma bak. iki bin dokuz yüzlerden iki bin altı yüze bu adamı tokatladık ve imza parasını otuz beş bin, on beş bin kadar düşürdüm. Belki onu daha da az düşürebilirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Menajeri aldım. Diğer herhangi bir personeli almayacağım. Asistan menajeri, menajerim bana tavsiye, teknik direktörüm tavsiye edecek. Ee, baş antrenörü teknik direktörüm tavsiye edecek. Diğerlerine dokunmuyorum. Futbol görmesi falan. İlk sezon hiç gerek yok. Gereksiz. Fikstürlerimiz açıklanmış. T V haklarından diyor ki işte falan filan. Inter Milan onlar önemli değil. Antrenman sahasının gelişini söylüyorlar. Şimdi bastığım gibi hoca diyecek ki hocam bunları bunları bana getirir misin? Baş antrenör bu gelsin. Teknik direktör bu gelsin. Bu arada bildiğiniz iş kıyafetlerimizi video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü vaktimiz hakikaten artık daraldığı için e, öğle araları eve koşuyoruz yani bilginiz olsun, video çekiyorum. O yüzden e, bu şekildeyim. Grand Tour'a çıktık. Asistan menajer diyor ki hocam bu adamla çalışmak istiyorum. Bu da uzun oyun oynuyor. Ben bunu istiyorum diyor. Ben bununla çalışmak istiyorum diyor bu adam. Profile bak diyorum.
Gel abi. Çünkü niye serbestte? Belli bir kulüpte olsaydı almazdım. bin yedi yüz istiyor. Şu maaşı bir düşürelim hocam. Bir imza parasını. Şöyle bin yüze gelirsin. Ya bin üç yüz tamam hadi al. bin üç yüz sekiz bin imza parası verdim. Onları düşürebildiğiniz kadar düşürün demiyorum. Dibe kadar inersen bir kere sana res çeker. Hayvan gibi para ister arkadaşlar. Baş antrenör. Gel abi. Yani şunu yapmayın bak. Şöyle şunu dibe kadar çekeyim de şunu da şöyle indireyim. Bana gelsin. Öyle bir şey yok. Bu gelmez. Mümkünatı yok, imza attıramazsın. on sekiz bin istiyordu. bin dokuz yüz, dokuz yüz elli. Bak buna bile gelmedi. bin yüze gelirsin ama. bin üç yüze geldi. Bak bin üç yüze kadar aldık. Şimdi daha fazla adam almayacağım ben buraya. <clears throat> Hoca almayacağım. Hocamız zaten var. Hocayı da uzun oyun oynatıyorum. Ben paslı almama rağmen takımım hep uzun oyun olduğu için uzun oyuna geçtim. U üç, U yirmi üç antrenörü de almayacağım. Futbol gözlemcisi de almayacağım. Ticari menajeri de almayacağım. Belki bana kulüp kendisi bunları kiralayacak. <clears throat> Belki de kiralamayacak. İlerliyoruz arkadaşlar. Devam et hocam. Stadyum reklamları bak. Hemen geldiler, beş bin yüz veriyor. İlkini bir reddedin abi. Bir reddet. Biraz para yattırsınlar. Gel abi onayla. Hazırlık maçımız. Buralarda üç binler, bu para sizden gidiyor. Aman Barcelona'yı seçeyim, yenersem üç, beş bin alacağım değil. beş bin lira para veriyorsun. Barcelona'yla maç yapıyorsun. Bilgin olsun. O yüzden beleşlere git hemen. Sıfırlara git. Bastık abi. Stadyum reklamları beş bin yüzden beş bin iki yüze çıktı. yüz dolar ne kadar önemli bilmiyorsun ama bir tane topçunun maaşı o. yüz otuz dört bin, beş yüz on dokuz bin para sat, bilet satmışız ve transfer bütçemiz biraz arttı. Banka bakiyemiz falan görüyorsunuz. Bakın maaş bütçem falan hepsi duruyor şu an. Ben şimdi arkadaşlar transfer pazarı daha açılmadığı için transfer pazarını göremiyorum. Birazdan ayın birine geçtiğimizde şu yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı var ya, o ayın biri olduğunda çok pardon transfer pazarı açılıyor. Aylık maaşımız da ödendi. Transfer pazarına girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi bir kadro raporu oluşturdu bize. Bakın dört dört iki niye oynattım? Bu yedek kulübesinde oturan iki tane adamı daha takıma aldım. Bunlar çünkü sene dedim V M oynuyor. Bak Onur da V M oynuyor, bu da V M oynuyor. Benim şu an alacağım şuraya bir tane C M var. Bak C M var. Bir tane de forvet var. C F. Çok fazla transfer yapmayacağım yani. Bilginiz olsun. Yapmayın siz de. Gerek yok. Gerek yok. Baba mahvoluyoruz. Bak transferler. Ne dedik? Bu oyuncunun tercih stili uzun oyun olacak. Oyuncunun yaşı yirmi bir yaş altı bakacağım. Oyuncu pozisyonunda orta saha olacak arkadaşlar. Bakalım kimler varmış. on dokuz yaşında Hartigan, Hort, Taylor, Mailer vesaire vesaire var. Burada en iyi potansiyeli bu adam. on dokuz yaşında orta saha ve bedavada bu oyuncuya teklif yapıp getireceğiz. Niye? Bir yıldız oyuncu olabilir ve harbiden iyi oyuncuymuş lan, ilk defa görüyoruz. Bunlar bize niye çıkmıyor arkadaşlar? <laughs> bin dokuz yüz istiyor. Oyuncuya biraz para verin. Bak.
Hocam bin beş yüze geldin artık. bin yedi yüze aldık onu. Tamam, güzel. Stadyum reklamları reddediyorum abi. Biraz daha yüksek transfer versinler. Şimdi hocam diyor ki bana bunları al. Burada eksiklerimiz var. Hocam bunlar bize hayatta gelmez. Bak yirmi dokuz yaşında sol bek bu oyuncu kulübüne katılmaya isteksiz diyor. Gördünüz mü? Kontrat öner yok abi. Mümkünatı yok. Çünkü niye? Benim ünvanım kırk yedi daha. Çok boşum yani. Bak bu adam gelebilir yirmi yedi yaşında altmış dörtlük adamı niye alayım ya? dört yüz altmış bin değeri var adamın. Niye alalım abi onları? Biraz daha şöyle düzgün adamlar öner bize. yirmi yedi yaşında bak bunları da alırız da paraları çok pahalı. Bunlara gerek yok. Bak Hurtado yirmi sekiz yaşında Meksikalı. Hayvan gibi gol atıyor bu arada. Gelmez bize. Gelmez. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Kendim buluyorum adamları. Nasıl buluyorum? Orta saha bir tane de yedek alalım mı diyorum. Bir tane alabiliriz aslında. Çok ee, şu adamı da alacağım ya. Alacağım çünkü sakatlık falan çok oluyor arkadaşlar. Fizyoterapistim falan yok şu an. Biraz sıkıntı yaşayabilirim. bin altı yüz lira bunu aldık. Bir tane forvet, bir tane de defans adam alıp bu işi kapatıyorum arkadaşlar. Bir tane forvet. Merkez forvet, uzun oyun oynayan. Oy, yirmi yaşında. üç bin yedi, on dokuz yaşında. Hadme Davidson. Abi şu çok potansiyelli gözüküyor. Tre, Tresaco. Tresaco'yu alalım. Martinez Cortez'i almayacağım arkadaşlar. Martinez Cortez için uyanmışlar. Martinez Cortez geleceğin yıldızlarından biri olmuş bu oyunda. Bildiğiniz para veriyorsunuz, alıyorsunuz. Onu alamayacağız arkadaşlar. Alamıyoruz yani. Bir tane de defans alalım. Stoper gelsin bir tane de arkadaşlar. Uzun oyun. yirmi yaşında Sanderson. Mümkünatı yok, alamayız ama kiralık getirtebiliriz. Kiralık ne kadar isterler bizden? Çok para isterlerse kiralık almayacağım. Ee, bakalım bir. Kalan maaş bütçemiz yirmi üç bin. iki bin altı yüz çok kira parası istemedi aslında. otuz bir ona kadar iki aylık yok. İstemiyorum abi. Gerek yok. Onun yerine ee, bakalım bir yirmi yaşında on dokuz yaşında. Gel hocam seni alalım. Defans yani gerekli bir tane bulunsun da sakatlıklarla makatlıkla ayva yemeyelim arkadaşlar. Bu adamı da aldık. Transfer bütçemi, maaş bütçemi falan bakın arkadaşlar. Bu ne? Tamam, bu da hocanın teklifi. Tamam. Oha, bu bile istemiyor beni. Hocam reddediyorum bunu. Bunları aldık arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Kulübümüze getirttik bunları. Tertemiz. Bakın şuraya hep kontrol edin. Bu mali bütçe var ya. Şu maaş bütçesi birden bir eriyor, anlamıyorsun. Sezon sonuna doğru iyi adam çıkarttıysan, bir yıldız parlattıysan adam sana imza atmıyor. Maaşını veremiyorsun. O yüzden o daha yirmi bin varmış bir şeyler alayım demeye. Bir git kadrona hakikaten nokta atışı yapmaya çalış. Kaleci eksik bir tane de. Bir tane yedek kaleci almam lazım. Bak stoper aldık. Ee, bir tane beki adam almam lazım. Onları hemen tokatlayalım. Onları almamız lazım arkadaşlar. Bunlar şart. Çünkü kulübü yeni oluş-, oluşturuyoruz gençler. Bek diyorum, buradan çekiyorum. Şurada bak tercihini uzun oyun yaptım, bilginiz olsun. Bekler kim var? Yapıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Yapıyı candır. Yapı iyi oynuyor. Yapıyı alacağız. Yapı gelsin abi. Yapı dokuz yüze gelmen ya bin iki yüz, bin iki yüze mi, bin üç yüze mi geliyordun sen? bin altı yüz. bin iki yüze geliyorsun sen ya. Öyle biliyorum. bin dört yüz. Yapı da zamlanmış. Hakikaten yapı da zamlanmış ya.
Kadro diyorum arkadaşlar. Kadro raporu. Ve altyapıdan çıkartabilirsem bir tane oyuncu çıkartacağım. Bunu hiç yapmadım. E, altyapı oyuncuları çok faydalı oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bak şuradaki V F de bu arada bizde oynamıyor ha. Yani kadromda V F yer yok. Şu adama yer yok. Bu adamı şu an satamıyorum ilk sezondan. Bilginiz. Altyapıya bak. Akademiye bakıyorum bak. elli beşlik adam var, görüyor musun? Bak elli beş, on yedi yaşında. Kötü sanma. Profil. Pro kontratına bu adamı alacağım. Gelsin avcı oynasın. Sıkıntı yok. dokuz yüz mü? Hocam. yedi yüz. yedi yüz elli gelsin. Altyapıdan da oyuncu çıkartalım. Ve son bir tane kaleci alıyorum. Basıyorum bu işi arkadaşlar. Kimler var bakıyoruz. Kalecileri hemen almışlar. Ee, Ersin Destanoğlu falan götürmüşler arkadaşlar. yirmi bir yaşında, on dokuz yaşında Boavistalı Oliver Gonzalez Monzales var. Bir tane biz yirmi birlik alalım, işimize bakalım. Artık daha fazla maaş bütçemizi harcamayalım. Ee, bizi tokatlamasınlar arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Tamam, ilerle diyelim. İlk hazırlık maçımızda e, zaten hazırlık maçlarında çok güzel şeyler beklemeyin. Beraberlikle bitiyor. Bazen de yenilebiliyorsunuz. Galibiyet çok zor oluyor, bilginiz olsun. Bak hoca nasıl oynatıyor göstereyim size. Maça girdiğiniz zaman hocanın e, takıma müdahale edebiliyorsunuz siz de. Hocanın taktiğine müdahale edebilirsiniz. İsteğiniz varsa oynatabilirsiniz. Ben ellemeyeceğim. Hoca ne istiyorsa öyle oynasın diyeceğim. Hazırlık maçı olduğu için atlatacağım bu arada arkadaşlar. Bir maçı anlatsaydım. üç bir hazırlık maçında yenildik. Adam hat-trick mi yaptı? Yalnız on bir tane şutumuz falan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Türkiye birinci Ligi'ndeyiz. Bilginiz olsun. Şimdi detay vermeye devam edelim. Ne detayları vereceğiz? Şöyle boost diye bir şey var gençler, görüyor musunuz? Eğer takımınız paramparça olduysa, üç dört maçtır yeniliyorsanız, bir yenilgi se-, e, serisine girdiyse takımınız, bu takımda, e, menajerin ve oyuncuların, e, morali falan alt üst olmuştur. Hemen buradan kadronun ve personel lüks arası bak. Burada onları kampa götürebiliyorsunuz. E, moralini fullleyebiliyorsunuz. Burada işte beş yüze, üç yüze bilmem bak iki bin altınmış mesela. Bu iki bin altın. Bu iki bin altın. Bu dört bin altın. Bunlardan paraya kıyın. Sizin otuz bin altınız var. O iki bin liraya kıyın. O iki ayda o parayı geri çekeceksinizdir büyük ihtimalle ama siz ne olursa olsun onları yapın ki o kötü gidişata engel olun. Yoksa oyuncular bir türlü tak-, tak-, bak bölünmüş haldeler şu an. Takım hala bölünmüş. Dinamikler görüyor musun bak? Yeterli değil. İyi değil. Bölünmüş halde. Herkes kendi kafasına göre oynuyor. Bak herkes yani hiç umurunda değil kimsenin. <laughs> O yüzden bunları toparlamanız lazım. Bunlara bakmanız lazım. Bilet fiyatları var. Bilet fiyatlarına baktık mı bu arada? Unuttum ben bilet fiyatına bakmayı ya. Ne ayarlar hocam? Ee, neredeydi bilet fiyatları arkadaşlar? Sponsorluklar, stadyum, rozetini yükselt, vizyon, yükselt, kurul, tesisler değil. Sponsorluklar mıydı? Yok. Bir dakika. Şurada, şuradan bakıyorduk da.
Bilet fiyatları. Bak. Burada arkadaşlar bilet fiyatının yaklaşık yüzde kırk beş ya da yüzde ellisi kadarı kulübe aktarılıyor. yüzde kırk beş ya da yüzde ellisi kadarı kulübe aktarılıyor. Ama on dokuz dolar benim takımımı daha ikinci ligde ve yeni bir kulüp. Ben o yüzden bunu biraz geriye çekeceğim arkadaşlar. on beşe kadar indireceğim. on beşe kadar indirip biraz daha bak menajer getirdi bana. Kim getirdi? Ticari menajeri kendi kiraladı. Ben almadım. Bunu kulübe bırakın. İlk sezon kulübe bırakın. Her topçuyu, her personeli siz almak zorunda değilsiniz. Bak doldu. Futbol gözlemcisi U yirmi üç antrenörüne gerek yok. Akademi zaten şu an gördüğünüz gibi bir tane daha hala defans oyuncusu yetişiyor ya. Şöyle sağlam bir tane oyuncu yetiştirmediniz hocam. Bir tane forvet, bir tane çılgın bir tane forvet gelse mesela ne kadar tatlı olur, ne kadar güzel olur değil mi? Devam hocam. Hemen bir tane daha hazırlık maçımız var. Hocanın hiç taktiğini ellemiyorum ve Göztepe'ye gördüğünüz gibi bu takım Tresaco'yla yeni aldığımız transfer sanırım Tresaco. Aynen büyük ihtimalle hat-trick yaptı. üç iki aldık. Eğer ki bu oyunu biraz içine düşersek <laughs> oyunun hakikaten yani böyle yoluna göre oynarsak başarılı yakalayabiliriz arkadaşlar. Yakalayacağımızı da düşünüyorum. Ne diyor? Potansiyel raporu almak için. Tamam biliyorum potansiyel raporu mesela on dokuz yaşında bunu alabilirim ama almayacağım. yedi yüz elli istiyorsun. Hadi seni kırmayayım diyeceğim ama yok, gerek yok. Almayacağım arkadaşlar. Stadyum reklamları dört bin altı yüze kadar yükselttiniz. Güzel. Akgün'ü kiralamışız. Ha bak. Şu oluyor. Galatasaray diyor ki benim bu gizli orta saha oyuncumu üç bin üç yüz lira vererek verebilirim sana Akgün'ü. G O S oynuyor. G O S nedir onu bilmem lazım. G O S'yi alacaksın ama kadronda oynuyor mu oynamıyor mu onu bilmem lazım. G O S benim bildiğim şuradaki orta saha oyuncusu gizli orta saha mıydı ya? G O S oynuyordu galiba bizde gençler. Bir dakika bakayım bir. Getirsene bir. G O S neresiydi ya? on milyon değerinde. üç bin beş yüz vereceğiz. Transfer. Kalan maaş bütçem var. Akgün oynar mı bizde ya Yunus Akgün? Ver gel abi, kabul edeceğim ya. Abi bakacağım hemen, merak ettim. Vallahi sanki G O S orası değildi ya. Neredesin G O S? Vallahi güzel, tamam. Tamam, gizli orta saha. Yani o kanattaki orta saha. Akgün'ü de aldık abi. Kiralık geldi. Galatasaray bize dedi ki al bu da sende kiralık olarak oynasın dedi arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Devam arkaya. Devam abi. Devam, devam, devam. Şimdi arkadaşlar siz gidip transfer listesinde oyuncu transfer edemiyorsunuz ya. Bak oyuncu niye transfer edemiyorsun? Burada senin daha ünün yok, taktiksel bilgin yok. Ünün daha elli. UEFA lisansın yok. Yeterlik seviyesi bir. Bunların hepsi pay to win. Para vererek alıyorsun. Ve ben bunların B lisansı itibar yetmiş beş ise ücretsiz diyor ama tabii ki de bizde şu an yok. UEFA B lisansını alabilirim. Ben almayacağım. Sizler alamadığınız için ben de almayacağım. Bu dolar bu arada, T L değil arkadaşlar. üç dört dolar o. <laughs> Bilgisi olsun. Ben de almayacağım ama Diğerlerini almıştım hatırla. Vardı yani. Bir kere aldım yaptım. <clears throat> Gerek yok. Şu an ben de almayacağım. Ama siz oynadıkça bu taktiksel bilginiz ve ününüz çok artıyor. Gençler bilginiz olsun. Diğer kulüplerin bu takımdaki oyuncuların dikkatini çekmeye başlıyorsun. Diğer oyuncular gelmeye başlıyor. Ve menajer de alabilirsin kendine. Ben almadım ya. İstersen git bir tane menajer al. on bin lirayı ver. Diyor ki itibar takviyesi. Ben senin itibarını yüzde sekiz arttırıyorum hocam diyor. on bin lira ver. Ben senin itibarını arttırayım. Şu an arttırmak istemiyorum. Niye? Belki kulüp devre arasında bir şeyler yaparım arkadaşlar. Ama şu an gerek yok. Gereksiz para harcama kesinlikle bak. Bir kulüp bu kariyer modu değil. Bilginiz olsun. Bu bir kulüp oluşturduk Star F C diye. Siz de kulüp oluşturduğunuz zaman <clears throat> o paralara dikkat edin. Kırmızı kart yediğimiz için bu arada üç bir yenildik arkadaşlar. Gerçi Başakşehir'le oynamışız. Hazırlık maçıydı. Ee, para, para, çok para. Para. Mali durum çok önemli. He, ne olacak? Mali durumumuz bayağı kötüye gitti. Şurası bin iki bine kadar düştü. Burada hiç para kalmadı. Sezon sonu gelmeden hemen şunu yapıştırıyorsun. Mali durumu mutlaka arttırman lazım. Para ayır. Bak bir milyon basacağım ben. yirmi beş bin coin'e. Join. Şimdi ben burada aylık yedi yüz elli alıyorum. on ay düşün yedi bin beş yüz lira ekstra alabileceğim en fazla. Bir de işte hedefleri gerçekleştirmek. İşte örnek altı yedi bin sekiz dokuz bin aldın diyelim. yirmi beş bin lira verebilirsin veya buraya arttırabilirsin. on bin buna verebilirsin ama bunları oku. Neyi arttırıyorsun? Bak diyor ki maaş bütçesini yüzde beş arttırıyor. Taraftar sayısını yüzde üç arttırıyor. Bu neyi arttırıyor peki? Maaş bütçesini yüzde on beş arttırıyor. Ama yirmi beş bin altında. Bunu ne zaman yapacaksın? Şimdi yapmayacaksın. Bu kötüleştiği zaman durum yapacaksın. Şimdi yapmana gerek yok arkadaşlar. Bilginiz olsun diyerekten aklıma geldikçe detay vermeye devam edeceğim. Önemli olan takımın mantalitesi. Herkes paslıysa, paslı hoca geldiyse takımın başına paslı oyuncular almaya çalış. Transfer sezonunda bedava çok iyi oyuncu diye almaya gitme. Alma gerekirse ama sen e, paslı oynuyorsan git paslı adam al. Takımın paslı alışıysa git teknik direktörün paslı olsun. Bak takıma güven. Hoca yüzde yetmiş, bak yüzde yetmiş görüyor musun? Ne diyorlar? yüzde on bonus veriyorum. Diyorlar ki hocam eğer ki e, şey yaparsak, hedeflere ulaşırsak oyunculara kaç bonus verelim? yüzde on ver abi, hiç sıkıntı değil. Hedef ulaşırsan iyi para gelecek çünkü sana. Kurul güvenine bakalım B. Geç abi şimdi şurayı. Bakın arkadaşlar bizden beklentiler. Ligden düşmekten kesinlikle kurtul diyor bana. Bunu yapamazsan, çünkü çok yüksek beklenti. Bunu yapamazsan tokatsın yani. Gönderilirsin diyor bana aslında hoca. Ee, buradaki diğerlerini yaptığın zaman zaten cukka oluyor. U yirmi üç takımını kurun, tamamlanmadı. Turkish Cup'ta finalleri yükselildi. Tamamlan. Round bire kadar çık diyor bak burada da. Yo. Finalleri yüksel diyor. altmış yedi derecesine ulaş diyor. altmış sekiz veya üzeri bir potansiyel işte menajer aldı. Bunlar işte aslında şu. O menajer alamazsın daha şu an. Almanın imkanı yok. <clears throat> Arkadaşlar go ahead. Bir dakika ya. Biz Hollanda Ligi mi seçtik ki? Niye böyle oldu? Ne go ahead? Ha, hazırlık maçı değil mi bu? Dostluk maçı bu. Okey, dostluk maçı. Dedim bir anda yine Hollanda yine mi gittik ya? Şimdi lig başlayacak arkadaşlar ufaktan.
Lig başlayacak birazdan. Hemen şunu ben lig başlamadan artık bayağı da bir yoruldum. Artık dudağım, <laughs> dudağım kurudu arkadaşlar. İlk bölüm biraz kısa olacak sizler için belki ama ikinci bölümümüz dolu dolu maçlarla başlayacak. Maçlar yaparak başlayacağız arkadaşlar. İlk maçı belki hızlıca atlatırım. Siz de merak ediyorsunuz. Bu oluşturduğumuz kadro bize ne yaptı hocam? Ee, neler oluşturdu? Ona bir bakabiliriz. Neymiş bu? Hocam bunları alamayız. Sen bir işine bakar mısın? Onları git bizim takıma alsana hocam diyor. Nasıl alayım? Kurban oldum sana ya. Onları alabilme imkanımız var mı bizim? Devam et abi. Bolu Spor'la maçımız var bu arada arkadaşlar. Stadyum reklamlarını alıyorsunuz. Artık e, rest etmenize gerek yok. Bursaspor ya, ben niye takımları artık karıştırmaya başladım arkadaşlar ya. Birincilik maçı. İlk maçıma artık girdiysem bari yapayım diyorum. Şurada ultra diyorum. Özetle kısmi diyorum arkadaşlar. Şimdi ilk maçımızda zor geldi. Şansımıza Bursaspor'la oynuyoruz ama e, takım bakalım neler yapacak. Tre Tresako'ya güveniyorum. Hartigan, Note, Şerifoğlu ve Yunus Akgün orta sahada arkadaşlar. İşçi, Soner, Kubalaş ve Yapi defanstaki dörtlümüz Abdülkadir ve Tresako'dan gol bekliyoruz. Bursaspor karşısında gördüğünüz gibi üstün, üstün başladık maça ve altı bin altı yüz seksen sekiz tane taraftar geldi. Bilet fiyatını on dokuzdan on beşlere çektiğim için bu taraftar geldi buraya. on dokuz ise şu an buraya bin yüz bin iki yüz kişi gelmişler arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu da önemli bir detay bizim için. Şu an Bursa'ya bildiğiniz eziyet ettiriyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bursa'ya basıyoruz yani bildiğiniz gibi. Evet, ağzımızı yine açtık. Hiç benim şom ağzım hayatta kapanmaz. At oğlum. At girsin. Hak ettim ben bunu ya. Kanatsız kuş. Ali Akman yok mu? H. Özer. Gol geldi mi? Yok. Kalecimiz iyi bu arada. Bravo. Bravo oğlum. Uzaklaştır artık onu. Kale, bizim oyuncular bizim kaleye şut çekiyor. Bizim kalecim ne yapsın? Yani kaleci bizimkileri mi tutsun? Bursaspor oyuncularını mı tutsun? Şaşırdı ne yapacağını. Ali Akman nerede ya? Yok muymuş Ali? Abi kalecisine bakar mısın ya? yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş yedi, altmış dokuz, yetmiş iki, yetmişlik adamları var. Benim adamlarım şu an çöp olmasına rağmen çok baskılı ve üç tane sarı kart gördüler. Her an kırmızı kart görebilirler. Ve bu maçta en azından bir puanı hak ederiz diye düşünüyorum. Şu an bir Hortigen gördüğünüz gibi arkadaşlar dört nokta sekiz oynamaya başladı. Orta saha bayağı bir düştü. Şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Yedek orta sahamız yok. Bir tane daha C M almam lazım bu arada. Hadi hocam. Olur bir tane. Yapma. Kimi geldi? Bursa'yla oynuyorsun abi. Normaldir bunlar. Kaleciden büyük hatalar ama çizgiden çıktı top. Benim bir totemim var. O totemi yapmak istiyorum aslında ama şu an. Maç atla desem belki alırım ama. Bu totemi canlı yayın yapan arkadaşlarım çok iyi bilir.
Yaptım ya. Oha, üç tane de yemezsin. Tam tersini bekliyordum ama Yunus Akgün gol attı. Arkadaşlar ilk maçımız e, büyük bir takımla e, ligin favorisiyle oynadığımız için kaybettik. Ama hep böyle atlamayacağız. Şu an hem geç kaldığım için hem de kısa kesmem gerekiyor ilk videoyu. O yüzden arkadaşlar e, burada bırakacağım. Ama diğer oyunlarda, diğer maçlarda e, oyun hızına kadar düşüreceğim. Her maçı yaşayarak gideceğiz. Her oyuncuyla ayrı ilgileneceğim. Ciddi söylüyorum ve akademiye sürekli bakacağım ve akademiden top çıkartacağım. Bu adamları adam edeceğim arkadaşlar. Bu adamları yıldız yapacağım. Maça girmeyecektim. Yanlışlıkla bastım. Menemen Spor maçına girdik. Vallahi de billahi de olmaz böyle şey. Gidiyordum hocam, etmeyin ya. Ne oluyor, bir başlasaydık. Daha yeni konuşuyorum. Dakika dakika bir. Bir bir Rooney mi? Ne Rooney'si? Wayne Rooney mi? Yok. Andre Rooney. Ne işi var onun orada? İki. Oğlum bir durun ya. Yine mi hüsran? Ya yine mi hüsran? Bak neler yapıyorsun. Her şeyi onun istediği gibi yapıyorsun. Oyunun istediği şekilde devam ettiriyorsun. Pasla oynatıyorsun. Uzun oyun oynatıyorsun. Hocayı uzun oyun seven oyuncu adamı getiriyorsun. Tesislerini yapmaya çalışıyorsun. Maaş bütçene dikkat etmeye çalışıyorsun. Moraller yüksek tutuyorsun. Ama yine C S'de kanser etmeye başlıyor. Hadi. Hadi biz baskılıyız hadi. Atarız. Atmayacağız değil, atarız. Yeme üçü de. Moraller bozulmasın hocam. iki bir eyvallah da üç yeme artık. Yeme üç hocam. Offside bu. Değil. Offside. Atlatıyorum arkadaşlar. Maç zaten iki bir bitti. İlk iki maçımız üstün olduğumuz iki yüz doksan dokuz paslaşma pas var bizde. Adamlarda beş yüz yetmiş dört pas var. Çünkü niye? Pasta oyun stilini seçmediğimiz için ilk iki maçta ne yazık ki mağlubiyetle başladık ama hiç sıkıntı yok. Hiç sorun değil. Hakikaten hiç sorun değil. Ben C S'de yapacağım. Kötü de devam etse bir sezon yapmış olurum ama yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. C S'de yirmi bir videoların devamı için video like atmayı, abone değilseniz de kanala abone olmayı. Kardeşlerim unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.